Başlayalım. Bugün e, alma verme dengesinden, hayatımızdaki dengeden e, konuşacağız. Bunlarla ilgili hayatımızda bunları fark edip eksiklikler neler, bunları tamamlama yoluna geçeceğiz. Şimdi hep alma verme dengesinden bahsedilir. Ve bu alma verme dengesi günümüzde e, maalesef sadece parayla olarak e, düşünülmekte, maddi olarak düşünülmekte. Bu e, alma verme dengesi sadece maddiyat değildir. E, bunun bir farkında olmamız gerekiyor, bunu fark etmemiz gerekiyor. Alma verme dengesi hayatımızın her alanında mutlaka uygulanması gereken bir durum. Denge varsa hayatınızda otomatikman e, her şey dengeli bir şekilde ilerleyecek. Burada eğer hayatınızdaki uygulamalarda eksiklikler veya fazlalıklar varsa hayatınızın farklı alanlarında bunlar da farklı bir şekilde tezahür edebilir. Bunun bir farkına varmamız gerekiyor. Bugün yapacağımız çalışma hayatımızda neleri eksik yapıyoruz, neleri fazla yapıyoruz ve bu dengeyi kurabiliyor muyuz, kuramıyor muyuz? Buna bir bakmamız gerekiyor. Bugün bunları göreceğiz. Genellikle şunlar olmakta. Genel bir kesime bakıldığında hep vermeden alma kısmını insanlar yapmakta. Ne kadar fazla alabilirsem, alabilirsem şeklinde e, kendi bu noktada doldurmaya kalkmakta. Evet, bunları almak doğru fakat vererek yeniye yer açmanız gerekiyor. Yeniye yer açtığınızda daha fazla alabileceksiniz. Bu kısım çok çok önemli. Şimdi şöyle bir örnek vereyim yaptığımız bu çalışmalardan. Ben burada ekstradan bu süreci değerlendirip ne kadar verebilirsem kısmını oluşturuyorum. Bu bilgileri insanların hayatında ne kadar bir farkındalık oluşturabilirsem şeklinde bu çalışmaları yapıyorum. Aldığım bilgileri bu şekilde vererek yeni bilgilere aslında yer açıyorum. Böyle bakın olaya. Bunun için her zaman karşılıklı etkileşim çok çok önemli. Vermek nedir ve almak nedir diye bakıldığında aslında şükür ve teşekkür kısımlarını birkaç gün önce işlemiştik. Oraya baktığınızda şükretmek, teşekkür etmek önemli. Sokakta çalışan, sokakları temizleyen insana teşekkür etmenin öneminden bahsetmiştim. Çünkü o bize ne yapıyor? Çevremizi, sokağımızı temizlemek için bir şeyler veriyor. Ve biz bu temizliği otomatikman alıyoruz. Biz de ona teşekkürle bir karşılık veriyoruz. Yani teşekkür bile bir alma verme dengesi gereğidir.
Bir restorana gittik, bir yerlere gittik. Bize hizmet eden kişiye bir şeyler veriyor. Biz bunu alıyoruz. Karşılığında en azından o an teşekkürü yapmamız gerekiyor. Bu sadece teşekkür, tamam bana hizmet edecek, ben bunun bedelini maddi olarak ödüyorum kısmı değil. O teşekkürle de bize hizmet eden kişiye e, bir karşılık vermemiz gerekiyor. Hayatınızda bu dengeleri bu noktada oluşturmanız çok çok önemli. Ve e, verme alma dengelerinin ne kadar sağlam oluşturursanız hayatınızda bu şekilde e, dengeli gidecek. Her neye ihtiyaç e, duyduğunuzu hissediyorsanız bu gerçekte derin benliğimizden gelen ve ihtiyaç duyduğumuz şeyin aslında en çok vermemiz gereken şey olduğunu bildiren bir mesajdır. Şimdi hayatınızdaki eksiklikleri çıkarmanızı istiyorum burada. Diyelim nedir? E, para anlamında eksik hissediyorsunuz. Ve şu olur, parayla ilgili hayatında eksik hisseden insanlarda hep bir şeyleri nereden alabilirim kısmındadır. Verme kısmı genellikle e, bu noktada çok fazla olmamakta. E, nedir verme kısmını nasıl yapabilirsiniz? Yardıma ihtiyacı olan insanlara e, sadakadır, e, yardımdır. Bunları yaparak, vererek az da olsa, bakın miktarlara takılmayın. E, evrende maddi olarak da bakıldığında her şey bir enerjidir ve miktara takılmadan az da olsa verme kısmını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunu gerçekleştirdiğimizde alabileceğiz. Onun için vermeyi oluşturup hayatımızda verme kısmını bakmanız gerekiyor. Şöyle bir düşün, bazıları da e, nedir? Vermeyi çok sever. Bir şey öğrenir, hemen hepsini vereyim der ve almaya kapalıdır. Alma kısmını da verme kısmını da açmamız gerekiyor, görmemiz gerekiyor. Bunları bir fark etmemiz gerekiyor. Kendinize şu soruyu sorun. Hayatınızda daha çok veren kısımda mısınız, alan kısımda mısınız? Yoksa genel olarak dengede misiniz? Buna bir bakmanız gerekiyor. Bunu bir ölçün ve bu noktadaki eksiklikleri tespit etmek için bu kısım önemli. Hayatta genelde veren mi sizsiniz, alan mı sizsiniz? Bunun bir ölçümünü yapmanız gerekiyor. Ve bu dengeyi hayatınızda hızlı bir şekilde oluşturun. Hayatınızın değişim dönüşümüne bu noktada katkı olacak. Bununla birlikte hayatımızda başka bu alma verme dengesini nasıl oluşturabiliriz? Buna bakmak gerekiyor. Şimdi bazı insanlar çok fazla konuşurlar. Tamamen konuşan tek taraftır. Dinlemeyi bilmezler. Onun için çok konuşuyorsak ve az dinliyorsak burada da yine bir dengesizlik vardır. Bu dengeyi oluşturmanız gerekiyor. E, bakın az konuşuyor, az mı konuşuyorsunuz, çok mu konuşuyorsunuz?
Genellikle insanlarda bunlar e, olur. Sohbet esnasında kendinizi dışarıdan bir gözlemleyin. Bunu bir ölçün. Ee, örneğin çok hızlı mı konuşuyorsunuz? Yüksek sesle mi konuşuyorsunuz? Buna bir bakın. Eğer çok hızlı, yüksek sesle konuşuyorsanız burada bir denge oluşturmanız gerekiyor. Yine yavaşlamanız gerekiyor. Yavaşlayın ve alçak sesle konuşma kısmına geçin. Burada da bir dengeyi hayatınızda oluşturun. Yemek yeme durumunuza bakın. Hızlı mı yemek yiyorsunuz yoksa çok yavaş mı yemek yiyorsunuz? Bunu da ölçün ve bunu da dengeye getirin. Çok hızlı yemek yiyorsanız yavaşlatın kendinizi. Burada da dengeye gelin. Ee, onun dışında çok mu çalışıyorsunuz, az mı çalışıyorsunuz? Bu şekilde hayatınızda örnekleri artırın. İnsanlara karşı, çevreye karşı çok aşırı mı duyarlısınız yoksa çok mu duyarsızsınız, katı mısınız? Buna bir e, bakın. Kendinizi stresli, telaşlı mı hissediyorsunuz? Bunu gözlemleyin. Bu şekilde bir e, hayatımızda dengeyi kurmamız, oluşturmamız gerekiyor. Ve bu dengeyi genel olarak nerelerde kurabilirsiniz? Bu hayatınızda gözlemleyeceksiniz. Ben genel başlıkları burada sizlerle paylaşıyorum. Bunları gözlemleyerek, uygulayarak, kendinizi yine fark ederek, e, yine bunu bir oyun haline getirerek keyifli bir şekilde gerçekleştirin. Yaptığımız her şeyi bir oyun olarak görün. Oyun oldu mu eğlencelidir. Ama e, yapacağınız çalışmaları tamamen bir sorumluluk, ödev şeklinde düşünürseniz e, eksiklikler olur. Ya tam yapamıyorum kısmı olur. Ama bir oyun oynarken oyunda ya oyunu tam yapabiliyorum, yapamıyorum şeklini çok fazla düşünmezseniz e, bundan dolayı oyun haline getirmeniz gerekiyor bu çalışmaları. İşinizde, ailenizde, ilişkinizde, maddiyatınızda denge kısımlarını mutlaka yapın. Hiçbir zaman tek taraflı olmamalı. Çift taraflı bir şekilde bunun işlemesi gerekiyor. Denge için e, nasıl hayatta pozitif ve negatifin olduğunu var ediyorsak, buna inanıyorsak, o dualiteyi kabul ediyorsak, e, bunun için de e, bunları yapmanız gerekiyor. Önemli olan e, pozitif veya negatif değil. Nötr kısma gelebildiğinizdeki bunun için biraz çalışmalar yapmak gerekiyor. Bu e, herkesin direkt hemen nötre gelmesi çok çok mümkün olan bir şey değil. Bunu tecrübelerle e, baktığımızda böyle. Çünkü öncelikle negatifte ise insanın pozitifi bir deneyimlemesi gerekiyor. Oradaki duygularından arınıp nötr kısma e, biraz da o şekilde gelmesi gerekiyor. Bunu hayatınızda uygulayın. Ee, Onun dışında hayatınızda denge var mı yok mu bunu ölçmek için şunu yapabilirsiniz mesela. Ee, odanın ortasına bir tane küçük bir kova koyun. Kağıdı buruşturun ve atın. Ee, ortaya mı gidiyor, sağa sola, ileriye mi, geriye mi gidiyor? Burada da mesela o dengeyi kurup ortalayıp direkt bunu hedefleyerek bir küçük oyun çalışma yapabilirsiniz. Ee, burada da zaten genellikle nedir? Ee, dengesizlik olan, hayatında bir dengesizlik problemi fazla olan insanlarda bu aşırı, az, sağ, sol şeklinde olmakta. Ee, örneğin bunu ne yapacaksınız? Bu kağıdı attınız, sağ tarafa düştü. Biraz daha solu hedefleyerek atın. Buradan dengeyi kurun. Ee, çok ileri gitti, biraz daha yavaş atarak şeklinde böyle bir e, dengeyi oluşturmanız gerekiyor. Ee, az konuşmak vermemek midir? Ee, az konuşmak biraz daha bu bilgileri vermeme, bir şeyleri yine tutma anlamına da geliyor. Dengeyi burada yapın. Biraz daha fazla e, konuşma kısmına orada tercih edin. Doğru, dün akşam derste konuşmadınız mesela. E, onu fark ettim. Dün az konuşma vardı. E, dengeyi bu noktada oluşturmanızda fayda var. E, başka sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Diğer soruyu ben okuyayım. Ee, çok şikayet etme, beğenmeme kısmı yine biraz daha e, şükürle alakalı, e, memnuniyetsizlikle alakalı, minnettar olmamakla e, alakalı bir durum. Bu yine kişinin kendisinde beğenmediği, sevmediği e, durumlarla alakalı ve bunun otomatikman dışarıya e, yansıması, aslında kendi hayatından e, şikayet etmesi, kendi hayatında bir şeyleri beğenmemesiyle alakalı e, bir durum. Ondan dolayı eşiniz bunu yaşıyor olabilir.
Hocam,
Buyurun.
günaydınlar.
Günaydın.
Ee, ben dünkü konuyla alakalı şeyi sormak istiyorum. Bu yargıyla, yargılamakla. Ee, şimdi mesela ben bir ara çok kiloluydum. yirmi kilo kadar verdim ama sokakta çok kilolu bir insan görünce ister istemez e, hemen kilolu yerlerine odaklanıyorum. Biliyorum bu benim kendimle alakalı bir şey. Karşı tarafı hiç tanımıyorum. Karşıdan gelen birisi. E, ben hemen hoponopo tekniğiyle işte özür diliyorum, seni seviyorum, lütfen beni affet, teşekkür ediyorum deyip öyle ilerliyorum. Ama hani bunu şey de yapamıyorum. Hani bakmayayım, öyle geçeyim, e, bunu yapamıyorum. Hani e, dille kimseye söylemedim şimdiye kadar ama aklımdan bu düşünce geçiyor gördüğüm zaman.
Hı hı.
Doğru mudur?
Eee, kendinizde peki, eee, bu noktada hâlâ yargıladığınız durumlar var mı?
E, hocam sürekli kiloyla alakalı bir düşüncem var. Yani birkaç kilo alsam işte ben çok kiloluyum, çok kilolu oldum. Bunları vermem gerekiyor, yürüyüş yapmam gerekiyor, hareket etmem gerekiyor. Yani sürekli beynim bunlarla meşgul olduğu için belki de e, kendime daha çok dikkat ediyorum sanki.
Hı hı.
E, öyle birini gördüğüm zaman hemen kendime bakıyorum. Göbeğimi daha çok içime çekiyorum. Kaslarım kasılı dursun istiyorum.
Şimdi, eee, şöyle bir durum var. Aşırı kilolu insanlara bakıldığında, eee, belki dışarıdan mutlu gibi görünse de kendi içerisinde o mutsuzluk, kendini sevmeme, eee, durumları çok çok fazla. Aşırı kilolu insanlarda bu durumlarla çok daha fazla karşılaşılıyor. Eee, burada yine olay, eee, kendinizi sevmemek, kendinize değer vermemek ve kendinizi olduğu gibi kabul etmemeyle alakalı bir durum. Öncelikle kabule geçip kendinizi her hâlinizle, eee, sevme durumuna geçmeniz gerekiyor. Bu kısmı kendinizde bunu çözdükten sonra dışarıya karşı yargılamalarınız da daha da azalacak. Öncelikle kendinize bakmanız gerekiyor. Çünkü karşıya baktığınızda kendinizle ilgili bir parça görüyorsunuz orada. Eee, belki ona kızarken, yargılarken aslında kendinizi orada yargılıyorsunuz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Dengede olma hâlini fark ederek, anda daha fazla kalarak, eee, anlarsınız. Eee, onun için gözlemleyin. Hayatınızda neyi fazla yapıyorsunuz, neyi eksik yapıyorsunuz? Bunun gözlemini yapmanız gerekiyor. Eee, o kendinizi tamamen fark etme, ne yaptığımızı, anda nelerle uğraştığımızı, bir durum karşısında, eee, nasıl davrandığımızı gözlemlemeyle alakalı bu dengeyi oluşturabiliriz. Eee, yeri gelir nedir? Ben de çok konuşurum. Yeri gelir az konuşurum. Çünkü şu olmakta örneğin bu anlatımları yaptığımda yeri geliyor günde beş saat, eee, kesintisiz konuşuyorum. Örneğin bir telefon konuşmasında da hiç ağzımı açmıyorum. Karşı taraf diyor ya biraz da sen konuş şeklinde. Yani dengeyi sadece tek bir olayda değil, hayatın genelinde, günün genelinde uygulamanız gerekiyor. Eee, şu değildir mesela, şu an bu çalışmayı yapıyoruz, yarım saat yapıyoruz. Hadi on beş dakika ben konuştum, on beş dakikada siz konuşun, on beş dakika sizi dinleyeyim şekli değildir. Bunu hayatınızın geneline, e, uygulayarak yapmanız gerekiyor. Konuşmanız gerektiği yerde konuşun, dinlemeniz gerektiği yerde dinleyin. Bunu yaptığınızda, e, çok daha kolay olacak.
Alma olayında çok e, zorlanıyorum şeklinde. Bu biraz daha fazla zaten. E, almada insanlar biraz daha zorlanıyor. Benim de hayatımda bu noktada çok fazla durumlar oldu. O alma kısmını e, ilk etaplarda ben de çok fazla e, hayatıma geçiremedim, uygulayamadım. Ya şunu sorun o noktada, almakta zorlanıyorsanız, bu özellikle para konusunda da e, benim hayatımda da çok e, zorlandığım durumlardan bir tanesiydi. Kolay olmayan bir şeydi benim için de. E, bunu alırsam ne olur? E, o duyguyu bir sorun kendinize. Almamın önündeki engel nedir? Ben bunu neden almak istemiyorum? E, bunu bir e, yapın. Bunu bir sorgulayın. Şimdi e, bazen nedir? Vermek istemezsiniz. Vermek istemememin sebebi nedir? Şeklinde bir sorun ve yazın bunları. Almakta zorlanıyorsanız, almak istemememin sebebi nedir? Bunu bir sorun. Ee, çok sessiz kalma konusunda şunlar olabilmekte. Acaba yanlış bir şey söyler miyim? Komik duruma düşer miyim? Gibi durumlar e, oluşmakta. Asla hiçbir şekilde böyle düşünmeyin. Ve e, bakıldığında çok aşırı konuşan insanların da e, hepsini çok mantıklı, çok güzel, çok bilgili bir şekilde e, söylediklerini izlediğinizde, dikkatinizi ona verdiğinizde bunu aslında çok da öyle olmadığını göreceksiniz. Onun için söylerken hepimiz yanlışlar yapacağız. Hepimiz eksik söyleyeceğiz. Komik duruma düşmekse komik duruma da düşelim. Bu kendinizi sevdiğinizde e, bunlar ortadan kalkacak zaten. Bunlara takılmamayı, o an onun öyle olması gerektiğini e, kabule geçiyor olacaksınız. Bunu hayatınızda e, uygulayıp göreceksiniz, deneyimleyeceksiniz. Bırakın akışa, e, o keyfi, huzuru hayatınızda oluşturun. E, bu noktada keyifli bir e, süreç olacak. Gözlemleyin, hayatı bir oyun olarak düşünün. E, ciddi yanlar evet olacak, oyunun içerisinde de ciddi odaklanmamız gereken kısımlar oluyor. Bu noktada e, hayat bir oyundur. Bu oyunu iyi bir şekilde e, uygulamamanız, uygulamanız gerekiyor. Almamız gereken yerde alamamak. Bunu sorgulayın, neden alamıyorsunuz? Yeri gelir şu olur. E, bunların sebepleri biraz da çocukluğumuzdan da kaynaklı. E, nedir mesela birçok ailede karşılaşılan, e, çocukken ailemizle bir misafire gittiğimizde çocuğum, oğlum, kızım bak onu isteme, otur, e, bir şey isteme, hatta aç olduğunda bile ya tokum de.
E, bu noktada almayla alakalı problemimiz aslında çocukluktan da buradan da gelmekte. Bununla alakalı durumlar e, yaşamaktayız. Çocuklukta o kodlanan durum almamızı biraz daha engelliyor. Almamız gereken yerde alamamak. Yani bir şey ikram ediliyor. Almak istiyorsun ama alamıyorsun. Bunun farkındasın. Bu çocukluktan aslında geliyor. Yapma, etme, alma şeklinde bizlere öğretilen durumla alakalı. Fark edin bunu. Ee, bir şey ikram edildiğinde genellikle nedir? Yok teşekkür ederim almayayım şeklinde. İkram ediyor, sunuyor. Al. Ya bu benim de hayatımda çok şeydi. Bir şeyler ikram edilir. Ya almayayım. Ya teşekkür ederim şeklinde genellikle geri çeviriyoruz. Geleni kabul edin. Almayı bu noktada e, biraz daha kolaylaştırın. Bu süreç içerisinde olacak. Alamama gibi durumlarınız olacak. E, onun için bunu değiştirmek için şey yapın. Yani e, bu bilinç altında oluyor zaten. Örneğin e, bundan çok uzun süre önce bir işte kuru yemişçiye gittim. Aldım alışverişi. Lokum ikram etti. Alır mısınız diye. İlk etapta bir şey oldu. Hemen o bilinçaltı devreye girdi. Yok teşekkür ederim kısmı otomatikman oldu. Onu fark ettiğinizde neyse alayım deyip değiştirin en azından. Fark edin durumu. E, alın o alma kısmını e, oluşturun. Bunu oluşturduğunuzda o değişimi oluşturacaksınız ve almanız da bu noktada çok daha kolaylaşacak. Yine e, beklentide olmayla alakalı beklemeyin. Olması gerekiyorsa size gelmesi gerekiyorsa gelir. Gelmemesi gerekiyorsa gelmez. Bu belki ilerleyen zamanda olacaktır. İlerleyen dönemde alacaksınızdır veya ilerleyen dönemde bunu vermeniz gerekiyordur. Bu kısma e, bakmanız gerekiyor. Beklentiden çıkma kısımları biraz daha e, farklı bir konu diyeyim. Başka alma verme ile ilgili var mı sormak istediğiniz? Yakın e, zamanda e, Instagram üzerinden biraz daha bu konularla alakalı e, canlı yayınlar e, planlıyoruz. Cumartesi akşam, sekiz Mayıs Cumartesi akşam e, pozitif hayatın sırrı şeklinde bir e, Instagram yayınımız olacak. Buna katılabilirsiniz. Sorularınızla görüntülü bir şekilde yine e, oraya da katılabilirsiniz. Pazartesi akşam yine e, iradeyle, kaderle alakalı e, bir Instagram yayınımız olacak.
Evet, e, paramızı alamıyorsak bu aslında e, orada parayı alamamayla alakalı paranın altında yatan blokajlarla e, alakalı da e, bir durum diyeyim. Ondan dolayı da e, parayla alakalı yargılarımızı değiştirme kısmıyla e, ilgili bir durum. Parayla alakalı yine bir e, günümüz çalışmamız olacak ama yine özet şeklinde geçecek. Ya normalde sadece parayla alakalı çalışmayı toplamda altı saat, altı yedi saatte anlattığım bir durum, öyle söyleyeyim size. Para, bolluk, bereket. Burada yine kısa kısa farkındalık hayatınızda oluşturmak, değiştirmeye yönelik bir e, yarım saatlik bir program oluşturuyor olacağız. Evet, var mı başka alma verme ile ilgili sorunuz? Sebeplerine bakın. Alamadığınız veya veremediğiniz mutlaka bu sebeplerini çıkartın. Ben neden veremiyorum? Neden alamıyorum? Bu soruları kendinize sormanızda fayda var. Ee, şimdi ruhsal farkındalık eğitimlerimizi yaz döneminde biraz e, ara vereceğim. Eğitimler hakkında gelen soruyu da cevaplayayım. Ee, yaz döneminde ara vereceğim. Sadece orta seviye eğitime devam edeceğiz. Onun dışında temel seviye ve ileri seviye eğitimimiz Eylül ayında başlayacak. on ikişer haftalık eğitimler. Yaz döneminde hem ben biraz e, kabuğuma çekileceğim. Çünkü bir buçuk yıldır tamamen kesintisiz bir şekilde e, pandemi döneminde yoğun bir tempo içerisindeydim. Biraz e, kabuğuma çekileceğim, inziva kısmı oluşacak. E, sadece orta seviyedekilerle devam edeceğiz. Eylül ayından itibaren bunlara katılabilirsiniz. Bununla birlikte meditasyon kamplarımız var. E, yaz döneminde bunlar gerçekleşecek. Bunlara katılmanızı mutlaka öneriyorum. Çünkü hızlı bir şekilde değişiminiz, dönüşümünüz olacak. E, kamplar nasıl olacak? on sekiz yirmi Haziran'da Eskişehir'de bir kampımız olacak. Burada bilinçaltımızda yatan sorunları, blokajları kaldırmaya yönelik, ailemizden, atalardan gelen blokajları kaldırmaya yönelik e, bir kamp olacak. Meditasyon kamplarının ön koşulu var mı? Hayır, hiçbir koşulu yok. Hiç meditasyon yapmamış, bu konuda deneyimli olmuş kişiler de herkes direkt katılabilir. Çünkü ona yönelik bir program uyguluyorum. Sadece bazı kamplar biraz daha e, inziva ağır şekilde geçen ama onları da o eğitimleri tamamlayanlara ayrı özel uyguluyorum. Genele açmıyorum o eğitimleri, kampları. Ee, burada sadece herkes direkt bu kamplara katılabilir, bunlardan faydalanabilir ve bilinçaltındaki blokajları orada yapacağımız uygulamalarla çok hızlı bir şekilde dönüştürme yoluna gidebilirsiniz. Ee, on sekiz yirmi Haziran'da Eskişehir'de olacak.
Ee, çok ciddi değişimler, dönüşümler, açılımlar oluyor. Bununla alakalı da yine e, hem YouTube'da hem de Instagram'da önceki kampımıza katılanların yorumları, görüşleri de var. E, o oradaki anlatım kısmı, yaşadıkları çok çok daha farklı diyeyim ben size. Çünkü değişimi, dönüşümü ciddi bir şekilde anında herkes hissetmeye başlıyor. Bu eğitimlerle birlikte, e, bu yaptığımız çalışmalarla orada uygulama, deneyimleme kısmında hayatınıza geçirdiğinizde çok hızlı bir değişim, dönüşüm hayatınızda uygularsınız. Onun için öneriyorum. Şu an e, yaklaşık otuz kişinin katılacağı bir kamp olacak. Şu an yarısı doldu zaten. E, öyle söyleyeyim. Bu noktada düşünüyorsanız direkt e, benimle Instagram'dan, WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. E, bugünlük o zaman e, bu kadar diyelim. Yarın yine on birde çalışmalarımıza devam edelim. Bugün hayatınızda dengeyi oluşturmak için bir e, çalışma mutlaka yapın. E, alma verme dengesi için bugün sizin adınıza sokak hayvanlarını besleyeceğim. Çok çok teşekkür ederim. E, yani teşekkür bile bir bu dengeyi sağlamak için e, önemlidir. Bunları hayatınızda uygulayın. E, direnç gösteren zihniniz olacak, istiyorsunuz ama bilinçaltı direnecek, inatlaşacak. Çok çok normal. E, siz de karşısında pozitif olarak durduğunuzda kabul etmiyorum, bu böyledir şeklinde pozitif, olumluyu hayat oluşturun. E, bilinçaltıyla siz bir tenis maçı yapacaksınız, kazanan siz olun bu noktada diyeyim ve e, bugünü de burada tamamlayalım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yarın on birde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Emeğinize sağlık.